Haziran ayında Burcu Denizer ile Atina'da sessiz sedasız evlenen başarılı oyuncu Kaan Urgancıoğlu baba oluyor. Hamileliğini gözlerden uzak geçiren Denizer sosyal medya hesabından karnı burnunda pozunu yayınladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalda ekranlarında yayınlanan Yargı dizisinin başrol oyuncusu Kaan Urgancıoğlu geçtiğimiz Haziran ayında arkadaşının düğünü için gittiği Atina'da sevgilisi Burcu Denizer ile apar topar evlendi. Sosyal medya hesabından karnı burnunda bir fotoğrafını yayınlayan Denizer, bebek beklediklerinin müjdesini verdi. Kendi ailelerini bile davet etmeden Atina'da nikah masasına oturan çiftin bebek beklediği ortaya çıktı. Instagram hesabından köpeğiyle fotoğraf paylaşan Denizer, büyüyen karnını da gösterdi. Temmuz ayında evliliğiyle ilgili konuşan Kaan Urgancıoğlu, sadece sizler için değil benim ailem için de sürpriz bir nikah oldu. Böyle bir şey yapsak bozulur musunuz dedim. Onay alınca böyle bir çılgınlık yaptık. Ben de Burcu da sade bir nikah düşünüyorduk zaten. Ailemizi ve arkadaşlarımızla da beraber güzel bir kutlamayı planlıyoruz ama daha henüz netlik kazanmadı ifadelerini kullanmıştı. Ünlü oyuncunun altı aylık hamile olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.